Evet, bu sefer masaüstü geldi. ASUS VİVOBOOK masaüstümüzü devam edeceğiz. Şurada birazcık parmak izi bırakıyor ama cihaz benim olmadığı için sıkıntı değil. Tekrardan söyleyeyim, i beşin on ikinci nesil işlemcisi var. beş yüz on iki S S D, on altı gigabayt RAM'imiz var. Şimdi görev yöneticisinden size göstereceğim. Ben bir tane mouse bağladım. Şuradan zaten göreceksiniz, i beş on ikinci nesil işlemcisi var. on çekirdek on iki thread, L üç ön bellek on iki megabayt. RAM RAM zaten burada gözüküyor. on altı gigabayt belleği varmış. Kaç megahertz'de çalışıyormuş? üç bin iki yüz megahertz'de çalışıyormuş. İyi, güzel. Micron üretimi bir tane de beş yüz gigabayt, beş yüz on iki gigabaytlık bir tane S S D'miz var. Alan arkadaşımı şu andan şu an buradan iyi hayırlı uğurlu olsun dilemek düşüyor bana. Cihazımız böyleydi. Giriş çıkış portlarımızı şöyle göstereyim hemen. Şuradan bir tane analog, bir tane Type-C, iki tane U S B üç nokta bir, şurada bir tane H D M I, şurada bir tane güç prizi var. Şurada parmağımla gösteremiyorum ama şurada bir tane güç prizimiz var. Cihaz üç yüz seksen derece kadar dönebiliyor, ekran tam yatabiliyor. Şurada bir tane hava ızgaramız var. Şurada bir tane U S B üç nokta sıfır desteğimiz var. Ee, i beş on ikinci nesil işlemcili beş yüz on iki gigabayt S S D, on altı gigabayt RAM'li olan makinemiz hayırlı arkadaşımıza hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın.